Ablacığım buyurun, hoş geldiniz.
Hocam kolay gelsin. Ben oğlumu ana sınıfına yazdıracaktım ama gözlerime inanamadım. Şu köşede çocuğun biri sigara içiyor şu an.
Bir saniye abla. Mustafa.
Efendim reis.
Oğlum ben sana kaç kere dedim lan sınıfta sigara içme. Sigara içeceksen siktir git bahçede iç. Çık.
Tamam reis, kızma, gidiyorum.
Sorun sınıfta içmesi değil. Sorun çocuğun sigara içmesi.
Abla ben de dedim sigara içme, tütün iç daha ucuz. Pezevenk dün hırsızlıktan iyi mal vurmuş. Bugün sınıfta parlament takılıyor.
Hocam dalga mı geçiyorsunuz? Çocuk sigara içiyor diyorum.
Ya abla biz burada hayata hazırlıyoruz. Bu piç ileride de içecek. Tamam mı? Şimdiden alışsın, ciğerleri açılsın diye biz de karışmıyoruz.
Siz delirdiniz mi hocam? Ne diyorsunuz?
Reis.
Ne oldu lan?
Reis bir cüzdanı getirdim.
Ha? Tamam aferin, hadi siktir git.
O çocuk size niye cüzdan verdi? Sizin cüzdanınız mı?
Ha yok, bu bizim karşı sınıfta Zühtü Hoca'nın cüzdanı. Dün maaş aldı da pezevenk aldı geldi.
Hocam siz delirdiniz mi ya? Bu nasıl bir sınıf? Sizin çocuklara alfabeyi öğretmeniz lazımdı. Bunları değil.
Abla ABC'yi öğrenip de ne yapacak bu çocuklar? He? Dersi öğrenip de ne yapacak? Üniversiteye gidecek.